E, sırlar denizinde ben o denizin içindeki inciyi buldum, hakikat incisini buldum. Bu deryada görmüşem ben dürrü bahrın yektasını, ben bu denizin içerisinde buldum o hakikatin inci tanesini. Külli varımı dosta verdim, varlığım dost varlığı oldu hep. Bütün varımı dosta verdim ben ve bütün varlığım dost oldu hep. Dost varlığını bir görmeyen bilmez gözü amasını. Bakın, dost varlığını bir görmeyen, yani kişi kendini dost ile bir olduğunu bilmez ise, bu gerçekliği idrak edemezse, hani sen, sen, sen çıkarsan aradan gelirsen yaradan düsturu var ya, çıkıp da aradan gel, gelmediyse yaradan ve bu hali göremiyorsa insan ama olduğunu bilemez. Ancak ne zaman anlar ama olduğunu? Bakın.